Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere aksiyon alan taramanın arama modlarında bulunan e, antik aramalarla ilgili detaylar nelerdir onları anlatacağım. Öncelikle seç bölümünden modlara geçiş yapıyoruz. Burada İslami altın, yani hangisini seçersek onu bu şekilde e, ekranda görebiliriz. Taramaya başla, aşağıdan e, taramaya geçer. Alan taramaya elimize alırız. Taramaya başlarız. Kullanımı bu şekilde. O kadar çok altın modu var ki burada. E, bunun sebebi şudur arkadaşlar. E, miladi altınlar uzun süre toprak altında kaldığı için ve içerisinde farklı yabancı metaller olduğu için bakırdır, demirdir, kurşundur, kalaydır vesaire. Eski zamanda malum e, tam olarak e, ya altından e, yabancı maddeler alınamıyor yahut da bilerek ayarı düş- düşük oluyor. Bilerek daha fazla altın basmak için. O şekilde alaşımla karıştırılıp ayarı düşürülüyor eski altın basımlarında. Ve o altın içerisinde bulunan e, yabancı metaller, oksitlenen metaller e, zamanla, uzun zamanlar geçtiği için bin, iki bin yıl, üç bin yıl vesaire bir e, okside oluşturur. Yani bir nevi e, kusmuk diyelim o metalin e, pası, kiri ve kristalize olur altın ve frekansı farklı bir yöne kayar. O yüzden bu kadar fazla altın e, modu mevcuttur. Örnek veriyorum, günümüz altını, e, yeni altın. Mesela siz yeni altınla günümüz altını on dört ayarı görür. on sekiz ayar, yirmi ayar altını görür. Yani bir bileziktir, yüzüktür, küpedir. Onları yeni altınla bulabilirsiniz. Yeni altın ararken İslami altını görür mü? Asla görmez. Roma altınını görmez, Bizans altınını görmez. Zaten rezonans frekansları ölçümlerinde hepsi farklı olduğu için e, bu şekilde e, ayrı ayrı modlara girmek elzem olmuştur, şart olmuştur. E, çok önemli bir şeydir. Yine aynen gümüşte de aynı. Mesela gümüş modunda yeni gümüş modu var. E, yani günümüz yüzüktür, gümüş bir eşyadır. Onları yeni gümüşte bulabilirsiniz. Ayarı düşük de olsa, yüksek de olsa yeni gümüşte. Çünkü yeni eriyiktir o, birkaç on yılda eritilmiş e, veya elli yüz yıllık da olabilir, fark etmiyor. İçerisindeki yabancı metaller çok fazla bir okside oluşturmadığı için, kristalleşme olmadığı için yeni gümüşü yüz yıl içerisinde basılan tüm gümüşleri görür. E, yeni altında yine yüz yıl içerisinde basılan, elli yıl içerisinde basılan tüm altınları gömür, görür. Ama e, yeni gümüşle asla Bizans gümüşü, Roma gümüşü, Grek gümüşü bunları görme şansınız yok. Sıfır. İşte o yüzden çok fazla mod mevcut. Ee, şöyle söyleyeyim. Yine e, Bizans altını araması yapıyorsanız Pers altınını görmez. Bizans altını. Çünkü hepsinin rezonans frekansları farklı. Ee, bir de şöyle bir durum var. Şu anda gördüğünüz alan tarama, aksiyon alan tarama menüsünü görüyorsunuz. Toplamda on iki milyon beş yüz bin hertz dalga e, şeyi var, kapasitesi var. O kadar muazzam ki dünyada hiçbir alan taramada böyle bir kapasite yok. Ama günümüz e, alan taramalarında en fazla e, yirmi iki bin hertz'dir, yirmi beş bin hertz'dir. Hatta bazıları e, video, e, videolar hazırlıyor. Görüyorum nette. E, bir tane osilatörü koymuş kenara, frekans ölçer. Altın frekansı attığını bakın ispatlıyorum diyor. beş bin beş yüz hertz dalga çıkarıyor. Sadece tek. E, burada e, demek istediğim şu. Veya bir başkası işte gümüş ararken sekiz bin veya sekiz bin üç yüz hertz çıkarıyor diye böyle şov yapıyor. Aslında e, bu işi bilenler, bizim gibi insanlar gülüp geçiyor. Neden? E, örnek veriyorum. Yeni altının frekansı beş bin beş yüzdür arkadaşlar. Ve bu alan taramada da bu frekansların hiçbirisi kullanıl-, kullanılmamıştır. Kilohertz dalgada dahi. Yeni gümüşün frekansı da sekiz bin veya sekiz bin üç yüzdür. Yani yeni gümüş ve yeni altınla. Ama tabii ki insanlar gümüş ve altın dediği zaman tarihi gümüş ve altını da bulabileceğini düşündüğü için e, bu tür alan taramalara rağbet ediyor. Geçmişte biz de rağbet ettik. O ayrı konu. E, ama artık iş daha farklı boyutlarda. Özellikle aksiyon alan tarama bunu öyle bir yükseğe taşıdı ki yani hiçbir firma aksiyon alan taramanın bu konuda yanına yanaşamaz. Yani iki yıllık süren bir arge, frekansı da uzun bir süre. Ee, yani koleksiyonerlerin desteğiyle vesairele birebir burada gördüğünüz her mod, e, İslami altın, Roma altın, Bizans altın, Pers altın, e, hatta elektrum, hepsi, bunların hepsi topraktan çıkmış orijinal e, eski miladi paralardan, e, sikkelerden rezonans frekans ölçümü yapılmıştır. Hertz dalga, kilohertz dalga, megahertz dalga farklı farklı ve hepsi de üçer defa hepsinde. Çünkü pulse modda ayrıdır, normal modda ayrıdır, multi modda ayrıdır ölçümler. O yüzden e, yani çıta çok yüksek aksiyon alan taramada. E, şimdi e, burada sizlere e, gümüş, altın, e, bronzda da aynı yine durum var. E, Grek bronz, Roma bronzu, e, tüm bronz, ekstra bronz da mevcut.
Kullanıcılar arama yaparken burada neyi tercih etmeli? Nasıl bir, bir yol izlemeli arazide? E, bu konular hakkında sizlere detay vereceğim. Mesela altın araması yapacaksınız. Size tavsiyem ekstra modları önemsemenizdir. E, sebebini söyleyeceğim şimdi size. Ekstra modları önemsemenizdir. Ama bundan önce size şöyle bir şey söyleyeyim. Bir ara bilgi. E, bilinen bütün bronz paraların yüzde doksanı doksan beşi bronz değildir. Tunç ve pirinçtir. Çünkü rezonans ölçümlerinde e, bronz paraların, yani yüz para varsa e, doksan beşi e, tunç ve pirinçte görülüyor arkadaşlar. Yani insanlar e, burada e, zaten gerçek bir bronzun rengi e, çim yeşili gibi çok parlak e, renkli olur arkadaşlar. Ama e, sönük böyle e, zeytin yaprağı gibi biraz soluk yeşil e, veyahut beya-, beyaza kaçan bir yeşil renk veyahut griye siyaha kaçan, mesela gri siyah renkler nedir? Pirinçtir. E, siyah para çıktığı zaman bilin ki dışı yeş-, e, siyah oksitli ise. Ha, bazı arkadaşlar da pirinci e, tunç veya pirinç paraları e, porçöz kimyasala atıp da asit vesaire sirke içerisine atıp rengi sarardığı için altın diye e, <laughs> resim atanlar oluyor. Hayır, öyle değil. Altın sarrafta nasıl çıkıyorsa arkadaşlar topraktan aynen öyle çıkar. Yani bugün nabit altın bulunuyor mesela. E, görüyorsunuz e, nette. E, hatta Demax'ta falan izliyorsunuz mesela, bazen programlar oluyor. Sapsarı. Yani milyarlarca yıl geçmiş hala oksitlenmemiş. Yani bir metalin dışı farklı bir renkte ise, siyah, gri, yeşil tonlardaysa bilin ki o altın değildir. Bak burada nabit altın modu da mevcut. Yani dere yataklarında nabit altın arayabilirsiniz. Nabit altın ayarı neden konuldu buraya? Çünkü İslami altın, Roma altın, Bizans, Pers altın, Grek altın, siz bunlarla nabit altın bulamazsınız. O yüzden mesela dere yataklarında nabit altın arayan e, rahatlıkla bununla nabit altın arayabilir. Veya yoğun olduğu yerleri bununla keşfedip o yönde çalışma yapabilir. Yani her yönden avantaj. Şimdi arkadaşlar ekstralar metan gazlı yerler içindir. Toprak altında. Metan gazının olabilmesi için arkadaşlar toprak altında, daha önce kısaca bahsettim bu konudan, mutlaka metal olmalı. Metan gazı metalden çıkar. Bu yüzden olmazsa olmazdır. Yani bir yerde metan gazı olabilmesi için metal olmalı. Bu nedir? Kurşun olur, altın olur, gümüş olur, bakır olur misal. E, hatta çelik bile olabilir, demir bile olabilir. Ama burada sizin e, ekstralarda Grup paraları yakalama şansınız daha fazla arkadaşlar. İşte o yüzden e, ben e, genelde ekstra kendim e, mesela ekstrayı öneriyorum müş-, müşterilerime. E, mesela pirinç, siz bronz paralarının grup parasını rast getirmek istiyorsanız, arazide denk gelmek istiyorsanız pirinç, e, ekstra pirinç, ekstra tunç, bu modlarda da yoklayın. Yani e, ekstra bronzda baktığınız ama alaşım farkından dolayı içerisindeki alaşım bazısında kurşun çoktur, bazısında kalay çoktur, bazısında demir dahi vardır. Farklı bir yöne kayar frekansı. O yüzden e, ekstra bronzdan sonra ekstra pirinç ve ekstra tunçta da bir göz atın derim. Ve kalay, ekstra kalay mevcut. Bu modlar neden mevcut? Grek obol ve Roma gümüşleri, özellikle Roma, Roma gümüşlerinde e, baskılarda çok fazla kalay kullanmıştır arkadaşlar. Bunu unutmayın. E, Roma gümüşlerinin içerisinde e, yüzde kırk ila yüzde altmış yedi, yüzde yetmiş arasında e, çok yüksek bir oran kalay içeri, kalay mevcut içerisinde. Ve bazen Grek obollerin küçük obollerde de mevcut. Çünkü rezonans ölçümlerinde kalayda Grek paralarının bazılarına düştüğü, Roma gümüşlerinin hemen hemen hepsine, hepsini, hepsine yöneldiği görüldü. O yüzden e, buraya kalay ve kalay ekstra. Mesela bir sahada küçük obol gümüşler, yani obol dediğimiz zaman yani e, yarım gram, bir gram gibi çok küçük gümüş paralardan bahsediyorum. Kalay modunda ve ekstra kalay modunda, ekstra kalayda grup obol bulma şansınız var. Ve Roma'nın da grup parasını bulma şansınız var ekstra kalayda. Yani kalay ve ekstra kalayda e, Roma ve e, küçük para çıkan e, Grek yaşantılarını bir kontrol edin derim. Yani bu cihazda çok fazla şansınız var. Yani olağanüstü. Çok çok. Yani hiçbir cihazda böyle bir detay e, kesinlikle olma şansı yok. Yok zaten, yani biz bu camianın içerisindeyiz. Boşluk normal e, ağaç köklerine gidebilir, çürümüş boşluk e, veya köstebek deliklerini kazar bazı insanlar mezar noktaladığı yerde. Evet, e, gevşek zeminlere düşebilir boşluk. Ama arkadaşlar ekstra boşluk metan gazlı. Yani metal varlığı olan yerlerde, boşluklarda tepki vereceği için sizin ekstra boşlukta, boşlukta çok çok şansınız var. Yani içi hediye dolu bir mezar veya bir küp bulma şansınız var. Ee, yine küp dedim, tuğla olarak tuğla var, ekstra tuğla var. Mesela tuğlada normalde bir herhangi topraktaki tuğlaya gider. Çok önemli değildir. Ama hiç yaşantı olmayan bir yerde tuğla mezar çıkıyorsa tuğlada bakılabilir. Ama ekstra tuğla, e, ekstra tuğlanın şöyle bir avantajı var. Metan gazlı basınçlı. Yani tuğla metan gazı altında, basınç altında, toprak altında demektir. Bu da nedir? Bazı mezarlar vardır. Roma geç dönem tuğla lahit şeklinde yaparlar. E, ve bazen Bizans mezarları vardır.
Özellikle e, Ortodoksların bazıları hediye koyar mezarlarına Bizans döneminde. E, Katoliklerde yoktur o. E, o şekilde sizin hediyesi bol bir mezar bulma veyahut e, bir çeşme, bir pınar, kuyu, eski miladi veya bir köprü çevresinde ekstra tuğlada da, yani altın gümüşten ziyade ekstra tuğlada aynı yere düşüyor mu acaba, küp içerisinde mi diye kontrol etme şansınız var. Antik cam yine bir bölgede antik e, cam çıkıyorsa çok odalarda e, mezar içerisinde kontrol edebilir. E, ve mermer, ekstra mermer, yani mermer taş, herhangi bir taş olabilir, heykel de olabilir. Ama ekstra mermer basınçlı, e, basınç altındaki mermerin frekansıdır. Bu da lahidin iç kısmının frekansı. Yani çok fazla basınca maruz kalmış, metan gazlı. Yani ekstra mermerde, beyaz mermer için konuşuyorum tabii ki. Yani çok güzel beyaz mermerden lahitler çıkan bir bölgedeyseniz ekstra mermerde çok rahat kalan bir e, lahit mezar varsa açılmayan çok rahat bulursunuz. Bu gibi konular tabii ki izinsiz kazı yapmayın. E, sonuçta e, her şeyin bir kuralı kaidesi var yasalarda. Demir, çelik vesaire e, bunlara da baka, bakabilir bazı insanlar. Yani e, işine göre. Yani su arayanlar suya bakabilir. Normal su dalgıç e, atılarak, yani yüzeye kuyu suyu olabilir. Normal su modunu, moduyla bulacağınız sular. Ama ekstra su hiç enerjisiz yüzeye çıkan kendiliğinden. Yani basınçlı suyun frekansıdır. Ekstra su, bu e, bilgi de hafızanızda olsun. E, yani arkadaşlar e, kısaca anlatayım dedim ama e, yine de on beş dakikayı bulmak üzere video. E, kısa kesmek istiyorum. E, Elektrum ilk defa bu cihazda var. Ekstra elektrum da grup elektrum paralar frekansıdır. Şöyle bir e, sona erdirmeden önce şöyle videoyu son, kısa bir bilgi vermek istiyorum. Arazide e, bu, bu modları ararken ben illaki altın, gümüş bunları mı bulacağım? Arkadaşlar şunu unutmayın, bu camiada, bu piyasada biz sadece altın bulan, gümüş bulan cihaz satıyoruz diyen herkes üç kağıtçıdır. Yani af, daha ağır konuşurum ama şimdi kayıttayım, gerek yok. Arkadaşlar altın ararken e, kurşun çıkabilir. E, pirinç e, altına en yakın frekans atar. Bazen pirinç mermi kovanları çıkabilir. Bazı çeliklere de yönelebilir. Ama önemli değil çünkü yanınızda dedektör olmalı. Ve burada diğer sağlamaları da yapmalısınız arkadaşlar. Mesela çelik olma ihtimali varsa, boş kazmak istemiyorsan zaten burada çelik modu mevcut. Çelikte, demirde bir kontrol edin. Veya e, altında bir yere çekti ve çok şiddetli bir çekim aldın. Yine kurşun mu acaba? Kurşunu da bir sağlama çek. Yine alan taramayla. Yani burada her şey mümkün. O yüzden e, eğer gerçekten altınsa zaten kurşunda veya çelikte görmeyecektir. E, bu gibi sağlamaları yaparsınız. Cihazın kullanımına adapte olursunuz. Yani her şey aslında çok basit bu cihazda. Sadece biraz emek çekersiniz veya videolarımızı izlediğiniz zaman ne yapmanız gerektiğini anlarsınız. Ve bir yerde altın varsa kesinlikle bulursunuz. Veya gümüş grup para varsa bu alan taramayla kesinlikle bulursunuz. Kaçma şansı sıfır. Derinliği sormayın çünkü derinlik on beş metre test edildi ama ben daha derin olduğunu düşünüyorum. E, düşünün yani bir sadece e, bir cihaza bağlayıp beş bin beş yüz frekans çıkışını gösteren insanlar bile yirmi metre derinlik veriyor. E, veya elli metre derinlik veriyor. E, çok saçma bir şey. Çünkü tek bir frekans çıkışı var. Bu cihaz arkadaşlar multi frekans. Bazı modlarda bir milyon, bir milyon iki yüz veya sekiz yüz bin, beş yüz bin, altı yüz bin, dört yüz bin adet bir saniye içerisinde dalga frekans gönderiyor etrafa bu cihaz. Yani bu cihaz basit bir cihaz değil. Diğer cihazlarla bunu, bu aksiyon alan taramayı karşılaştırmak deli saçması bir durum e, olur. O yüzden diğer cihazlardan sormayın, bahsetmeyin. Çünkü bu videoyu sonuna kadar dinleyenler e, bu e, son söylediğimi e, dinlediği zaman olayı anlayacaktır, farkına varacaktır. Yani hiçbir ürünle karşılaştırılmaz. Derinliği de o kadar çok frekans atıyor ki derinde ve yüzeyde olan. Ben otuz kırk metreyi göreceğini düşünüyorum ama henüz test etti miyim? Hayır. Ha, ben on beş metre derim ama daha üzerine çıkmam. Mesela daha bir ay oldu olacak cihazın e, Türkiye'de bizim e, e, satışa çıkarmamız ama şu ana kadar mesela bin iki yüz metreden e, hedef tespiti yapıp bir buçuk metredeki metalleri çıkaran insanlar var. bin iki yüz metre yani ve bir buçuk metre derinlikte. Yani o kadar mesafede o derinliği bu cihaz gördü mü? Gördü, evet. Yani bu daha fazlası olabilir mi? Tabii ki olabilir. Yani görmüş olduğunuz cihaz dünyanın gelmiş geçmiş en iyi alan taraması ki ben sadece frekansın metal bölümünden bahsettim. Kısa kesmeye çalıştım ama yine on yedi dakikayı geçti arkadaşlar. Ee, Allah'a emanet olun. Ee, nasibiniz bol olsun arkadaşlar.